Melon. Bugün e, Minecraft oynuyorum. Evet, şunu şimdi şunu şu ağacı kırmam gerek. Bu ağaç üstüme düşecek. Vallahi ya üstüme düşer bu. Ben size diyeyim. Şöyle dondur. Tamam, vur vur. Vur vur. Şunu kırsana kırsana. Kır şunu. Bakın kolum kırıldı sizin size. Size yardım etmek istemiştim ama sen kırılmak istemedin. Evet arkadaşlar, kanal oyunun ilk odunumuzu kırdık. Arkadaşlar diğer kolum kıramıyorum. Kıramıyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar ben kendimi iyileştirmem lazım. Ee, bana yardım edecek var mı? Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, ben tamam arkadaşlar geri döndüm. Tamam yapmadım, farkındayım. Farkındayım. Oy arkadaş, arkadaş iyileş. İyileş, seni tekrar düzeltmem gerek. Arkadaş odunumuz var. Arkadaşlar crafting yapıyoruz. Crafting. Crafting table. Crafting gibi düşünelim bunu da. Crafting'imizi de yaptık. Şöyle crafting table. Şöyle crafting'imize şunu at. Çubukla çubuğu. Çubuğun üstüne iki tahta koy. Ee, arkadaşlar ben şunu bir tahta. Arkadaşlar geri döndüm. Evet, tahta kılıcım. Gel buraya kılıç. Benim güzel kılıcım. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben cebime atayım. Bakalım bir zombi zombi gelecek mi? Aa, bu da Melon Playgrounds'taki zombi olabilir. Zaten Melon Playgrounds oynuyoruz, çaktırma. Videoyu da bozmayın. Evet, şöyle zombiye dönüşsen ha. Arkadaşlar zombi geldi, ne yapacağız? Tabii ki de onunla kılıcımla savaşacağım.
Adar bunu kırsana Allah'ım, bu ne hayvana da böyle bağırıyorlar.
Ol sana. Ol sana, elimi ısırdın. Ne yaptın sen bana?
Şunu kız.
Arkadaşlar siz yokken ben taş kılıç yaptım. Pardon, kayıt. Kayıtı almayı unuttum yine. Diğer YouTuber'lar gibi. Gelsin bakalım. Evet. Arkadaşlar ne geliyor? Ne geliyor?
Arkadaşlar başka kişiler de var. Tabii ki de çünkü online'a girdim. Yanlışlıkla. Neyse onların da eşyalarıyla gidelim bari. Uf arkadaşlar ne vurdum kendime. Canım gitti. Taş kafa ettim onu. Uf öldürdüm de kendim de öleceğim. Alo. Alo. Allah Allah ben öldüm arkadaş. Arkadaşlar ben kılıcımı geri aldım. Yine yapmak zorunda kaldım. Çat. Tamam aldım. Gel bakalım zombicikler. Arkadaşlar bende bebek zombi yok. O yüzden de kamera bebek kullanacağım. Aha. Aha. Zombi bebek. Ol sana zombi bebek. Zombi bebek. Öl zombi bebek. Niye ölmedin zombi bebek? Gel buraya. Uf. Kafasından <laughs> çekiyorum lan. Kanka. Kanks. Kankslar ne yapıyoruz bakın. Kolumu çıkardım sizin için. Onu öldürmek için sizin için kolumu çıkarttım. Kolum kolsuz kaldım. Sizin için arkadaşlar. Her şey sizin için. Of arkadaşlar. Arkadaşlar burada da karnalı gelmiş. Oğlum oyunda biraz bir şeyler kalsın gelin ya. Adamın önüne. Bu ne biçim adamsınız siz? Ben sizi anlamadım, sizin amacınız nedir ki? Sizin amacınız ne? Kolsuzum bu arada arkadaşlar hala. Kolumu takamıyorum niyeyse. Bakın. Arkadaşlar tak, tak şunu. Tak ki çıksın bu göğsüne, kafasını kıralım. Welcome to you. Arkadaşlar taş kılıcı bırakıyorum oraya. Karnı ölsün diye. Arkadaşlar ben kolumu almaya çalışayım. Hadi şu gelsin konvektör. Konvektör düzeltir mi ki bu kolu? Gel bakalım. Hakan. Aslında şu an bekliyorum kolumun gelmesini bekliyorum. Kolum acaba nerede?
Arkadaşlar kolumuz geri geldi. Hmm. Kendime ölümsüzlük bassam iyi olur. Ba iksir. Ya git reklam git. Bu ne biçim reklam bir de iki saniye bile olmadan bitiyor. Ben şimdi kılıcım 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 iyi kılıç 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 kılıcım ver. Bana bak. Çek. Oo zırhlı zombi ama beni fark etmeden şöyle şunu
Ana gui, ana gui, ana kayban.
şunu sırtından batırayım. Uf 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 uf. Kıt kıt keseceğim seni oğlum. Tam kıt kıt kesmelisin. Bu arada bunların eti de var. Onların etini nasıl toplayacağım bilmiyorum. Ben nasıl acıktım.
Hoş, nereye de beşine.
Acıkacağım da nasıl acıkacağım bilmiyorum. Of, ikisini de oldum fırlattım. Yerden yere böyle. Arkadaşlar benim elim mi kırıldı yoksa ben mi elimden düşürdüm? Arkadaşlar şu parazit. Ya sen yine mi geldin videomuza denk geldin? Hayır git. Git bana sıkma. Aga sen şunlara sık. Ben izin vermem sana. Kanka. Arkadaşlar bunu öldürmenin yöntemini de buldum. Tek acıyorum buna. Yoksa dalacağım buna. Arkadaşlar geliyor roket. Arkadaşlar geliyor. Ha gelemedi. De. Oy paraziti dojladı. Uf. Ne bu? Oy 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 beni bırak beni bırak. Beni bırak lan beni bırak.
Onu ben ne
Beni bırak. Tal şey bırak beni. Of. Ben şunu bir alsam senin kafandan. Bırak beni. Bırak tamam mı? Çekerim sana tokatı. Bunu öldürmüşüz arkadaşlar. Bu ne olmuş sana ya? Dostum sen baga gir. Bak bir saldırı yapar. Diğer dayı.
Diğer dayı.
Dayıcım, annen nerede?
Evet, abla bebeğe.
Abla ben şey
Ben şöyle ne şey oldu oğlum.
Arkadaşlar part ikisi gelecek. Ee, bugün ayrı bir akşamın saat sekizinde çekiyorum. Annem kızacak diye yapamam. Normalde yirmi dakika falan olurdu. Ee, o zaman görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.